Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda figür çalışması yapmıştık. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Detaylı şekilde anlatımını yaptım. Şimdi ise tek renk ile kenar boşluklarını doldurarak lif haline getireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde çalışarak iki tane dilerseniz tutacak da yapabilirsiniz. Renk olarak beyazı seçtim. Bonbon marka beyaz ipim var. Tığ olarak bu markada 2,5 milim tığ kullanıyorum. 1,75'ten 2,5'a kadar kullanabilirsiniz. Detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. İyi seyirler. Şu kısımdan, oyuntudan tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık kapatıyorum. Karşıdan tığımı geçirdim ve kaydırdım. İlmeğimi uzattım. Bir önceki fıstıktan tığımı geçirdim. İpimi buraya aktardım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir, ilmeğimi doladım. Birleşim yerine atladım. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde kapattım. Bir zincirimi çektim. Şöyle bir gösterelim. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çevirdim örgümü. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir.
İkisini birden kapattım. Bir zincir. Çevirdim örgümü. Şöyle gösterelim. Tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. Beyazla sarının birleşimini atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir ilmeğimi doladım. Karşıya bir ilmek doladım. Birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde kapattım. Bir zincirimi çektim. Şimdi şu kısma geri dönmek için bir fıstık öncesinden tığımı geçirdim. İpimi buraya aktardım. Bir zincirimi çekip çevirdim örgümü. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar devam edelim. Köşeye geldim. Hemen son fıstık üzerine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Bakın şu köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fıstık kapattım. Kaldığım yerden bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, İlmek doladım, karşıya bir ilmek doladım. Birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tığımı bir fıstık öncesinden geçirdim. Bakın ipimi buraya aktarıyorum zincirimi çekerek. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir, ilmek doladım. Birleşim yerine atladım. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane fıstık var. Üçünü tek seferde kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir fıstık öncesinden tığımı geçirdim. İpimi aktardım. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık öncesinden tığımı geçirip ipimi başlangıç noktasına aktardım. Zincir çekerek de geri dönüş yapabilirsiniz. Buraya bir tane fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. Videolarım çok hızlı geliyor ise ayarlardan hızını düşürebilirsiniz. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir şöyle bir gösterelim. Ve geldik şu kısma. Burada tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Ve bakın buradaki ayağımıza, yani çıkıntıdan tığımı geçirdim, kaydırdım. Bu kısmı bu şekilde kapattık. Yine burada ipimizi başlangıç noktasına getireceğiz. Şu şekilde bir, 2, 3, 4 fıstık üzerine atlayarak başlangıç noktasına geldim. Hemen buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir, ilmeğimi doladım. Beyaz ve turuncunun birleşimini atlıyorum. Sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde kapattım. Bu kısmı bu şekilde tamamladık. Kapalı örümcek karşıya battım. Kapalı örümcek karşıya battım. Zincir de çekebilirsiniz. Şimdi bu şekilde diğer ayağa kadar geliyorum. Tam köşeye geldim. Burada da tekrar kapalı örümcek karşıya battım. Şu kısımda çıkıntı var. Burayı dolduracağım. O yüzden tepesine bir, karşıya bir, birleşim yerine atlayıp ilk basamak üzerine zikzak şeklinde duran fıstık üzerine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bakın burayı doldurmuş olduk. Kaldığım yerden tepesine bir, sabitleyip kapattım, bir zincir, tepesine bir, karşıya bir, ilmeğimi doladım, birleşim yerine atlıyorum, sonrakine battım. Yine tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Şöyle göstereyim bakın. Çevirdim örgümü. Kapalı örümcek ya da fıstık boyutunda zincir. Karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir, ikisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, Karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Burayı da tamamladık. Çevirdim örgümü. Tepesine bir fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Şuradan itibaren toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstık kapattım. Devam ediyorum. Tepesine 1, karşıya 1. İlmeğimi doladım. Bakın buradaki kırmızı fıstık üzerine de battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Şöyle göstereyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapalı örümcek ya da fıstık boyutunda 3 veya 4 zincir. Karşıya battım. Zincirimi çektim. Karşıya battım. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincir. Son boşluğumuz. Tepesine 1, karşıya 1. Birleşim yerine atladım. Çıkıntı fıstık üzerine. Yine tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın tüm boşlukları doldurduk. Şöyle düz kısmını çevirmek istiyorum sadece. Şurada bir kısım kaldı. Ben beyaz ipi hiç kesmek istemediğim için o yüzden bu şekilde yaptım. Burayı sonradan yapacağım. O şekilde de kalabilir. Bir de şu kısımda bir tane fıstık kaldı. Onu sonradan da yapabilirsiniz. Hiç yapmaya da bilirsiniz. Öyle de kalabilir.
Örgümü tam kare yapmak için şimdi köşeye geleceğim ilk etapta. O yüzden tığımı bir fıstık öncesinden geçiriyorum. İpimi buraya aktardım. Çevirdim örgümü. Bundan sonra dört kenarını sürekli istediğim boyut olana kadar öreceğim arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Burada hemen son fıstık üzerine bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ikili fıstıklar kapatarak sadece dört köşede tek fıstık kapatıyoruz. Sonra tekrar tepesine karşıya şeklinde kapatarak istediğimiz boyut olana kadar devam ediyoruz. İstediğim boyut olduktan sonra bir de kenar oyasını yapacağım arkadaşlar. Onun için kaldığım yerden ilmeğimi uzattım. Tepesine açık fıstık, ilmek doladım. Karşıya açık fıstık. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Direkt kapattım. Fıstık boyutunda kapalı örümcek. Dibine battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi doladım. Eli çok sıkı olan iki çekebilir. Son battığım yere bir açık fıstık. Karşıya bir açık fıstık. Tığımda iki tane açık fıstık var. Ters V şeklinde ikisini birden kapattım. Sabitleyerek. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık. 3 ya da 4 dolgu şeklinde. Bunu direkt kapatıyorum sabitleme yapmadan. Fıstık boyutunda kapalı örümcek. Dibine battım. Bir zincir. Son battığım yere açık fıstık. Karşıya açık fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepesine bir fıstık. Direkt kapattım. Kapalı örümcek, dibine battım. Kenar uygulamasını bu şekilde yapacağım. Sizler yine dilediğiniz kenar uygulaması ile lifi tamamlayabilirsiniz. Sıramın sonuna geldim. Burada bir zincirimi çektim. İlk kapattığım fıstık tepesine battım. İpimi kaydırdım. Bir zincirimi çekip kesiyorum. Lifimizi tamamladık ama şurada iki tane boşluk kaldı. Onun bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hemen şu gaga kısmında tığımı buradan geçirdim. İpimi sabitledim. Bir tane fıstık kapatıyorum. Tam karşısından tığımı geçirdim. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Aynı işlemi şu ayak kısmında da var. Oraya da uygulayabilirsiniz. Ya da bir tane fıstık yaparsınız. Uç kısımlarından ip bırakarak buraya bağlayarak da çalışabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Evet, lifimizi tamamladık. İstediğiniz boyutta örebileceğiniz kolay, kullanışlı, günlük kullanıma hediyelik olarak, çeyizlik olarak da uygun kutu tekniği civciv lif çalışması yaptık arkadaşlar. Dilerseniz lifin üzerine puf çiçekler veya örgü süslemesinde kullandığınız çiçeklerden de dikiş yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Figürünü detaylı şekilde çalıştık. Oradan da bakarak iki part şeklinde sizler de yapabilirsiniz. Bugünkü örgü videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda yeni modelimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.